Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin. Güzellikler olsun hayatınızda. Evet. Şöyle bir çok güzel. Pırıl pırıl çıkmış arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar bir şeyler göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar gördünüz mü? Kuyruğu olan koskocaman kuyruklu bir kedi var burada. Kedi negatif enerjiyi alır. Bugünlerde negatif enerjiniz had safhada galiba. Böyle bir hanenize bir kedi alın ya da bir kediyi okşayın. Şöyle negatif enerjiniz bir geçsin bakalım. Bir de ayağınızda terlik var arkadaşlar. Şimdi terlik hayatınızda önemli değişimler olmasını gösterir. Düzenin değişmesine yorumlanır aslında. İş ya da eğitim hayatınızda sürpriz yenilikler olabilir. Bunu gösterir. Başka bir işe geçebileceğinizi gösterir. Zor gördüğünüz olayların kendiliğinden çözüme ulaştığını gösterebilir. Terliği biliyorsunuz, çıkarması, giymesi kolaydır. O yüzden zor olan bir olayın kolaylaşması gibi düşünebiliriz. Bir de yeni dost çevresi edinmeye, yeni dostlar edinmeyi de gösterir bize aslında. Ama zorluğun kolaylaşması, yalnızlıktan kurtulmayı işaret eder. Koşar adımlarla böyle bir yere bir yere gider gibisiniz. İnşallah güzel insanlar girsin hayatınıza. Falınızda sandık çıkmış arkadaşlar. Maddi manevi sıkıntıların bitmesi manasına gelir aslında sandığın çıkmış olması. Sandığın ağzı kapalı, yüklü miktarda gelecek parayı gösterir bir de. Bir de gizli kapaklı olayların ortaya döküleceğini gösterir. Lütfen dikkat ediniz. Hayatınıza giren, çıkan, konuşulan cümlelere dikkat ediniz diye de sizi uyarmak istiyorum. Çünkü gizli saklı bazı olaylar ortaya çıkarsa üzülebilirsiniz. Onu anlatıyor bize. Ve burada bir de dolu bir tepsi çıkmış arkadaşlar.
Bu da yapılan istenen şeylerin gerçekleşeceğini, gerçekleştirileceğini, kazancın artacağına, bazı kararlar alacağınıza, önemli kararları alabilirsiniz arkadaşlar. Sanki 2024'ün fragmanını şimdi toparlıyormuş gibi, yaşıyormuş gibi de olabilirsiniz. Şimdiye kadar sahip olmadığınız kadar büyük bir mala, mülke sahip olmayı, rızkınızı almayı gösterir. Dünya yüzündeki rızkınızı toplamayı gösterir. Güzel şeyler olacak. Bir de gereğinden fazla iyimsersiniz arkadaşlar. Tabii iyimser olmak, mutluluk dağıtmak, bunlar çok güzel şeyler. Mutlu olmak, mutlu etmek çok güzel. Fakat şimdi çok iyimser olup kendinizi kullandıracak pozisyona getiriyorsanız burada bir sıkıntı başlar. Depresyona girersiniz, kaygı bozukluğu başlar. Siz kendinize zarar verirsiniz. Bir de elinizde kına var arkadaşlar. Ben de kına yaptım. Negatif enerjiyi alır. Sizler de yapın ara sıra böyle. Kına olması elinizde kendinize olan özgüveninizde değişiklik olabilir arkadaşlar. Artabilir. İkilemde kalınan konular, olaylardan kurtulmayı gösterir bize. Olumlu yönde ilerlemeyi gösterir bize. Yani burada şöyle bir nefes almak, rahatlamayı gösterir aslında. Hayatınızı etkileyecek kararlar almayı da gösterir bize sevgili dostlarım. İnşallah güzel kararlar alacaksınız diye ümit ediyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir de 9 rakamı çıkmış burada. Koskocaman bir 9 rakamının çıkması. Şimdi Türk ve Altay mitolojisinde, halk kültüründe, şamanizmde kutlu rakamdır bu arkadaşlar. Büyük iyiliği çağrıştırır. Rabbim iyilikler içinde yaşatsın sizi. Bu sayının çıkması fal sahibi için yardımsever ve iyilik sahibi olduğunu gösterir. Sizin için söylüyorum. Ve bir de bir şeyin son aşamasına gelmeyi gösterir. Sayarız sayarız ne olur? Farklı bir geçiş olur 9'dan sonra sayıları sayarken farklılaşmak, değişmek diyelim biz buna. İnsanların ileriye doğru son belirleyici adım atması zamanının geldiğini gösterir. Bazı konularda bir şeyler artık sonuca doğru gidiyor. İnşallah bu sonuç sizin için hakkınızda güzeli ve iyisini getirmesini ümit ediyorum. Bir de arkadaşlar kısa bir yola gideceksiniz. Kısa yola gidiyorsunuz. Yolun tam böyle ucunda çok af buyurun tuvaletinizi yapıyorsunuz. Bu parayı gösterir bize. İnşallah rahatlayacaksınız. Gittiğiniz o kısa yol sizi rahatlatacak, ferahlayacaksınız diye düşünüyorum. Bir de burada arkadaşlar bir tay var. Bu büyük bir at değil. Küçücük bir nasibin büyümesi, büyür hale gelmesi. Şöyle bir rahatlamak diyelim biz buna. Güzel şeyler olsun. Biriyle aranızda bir husumet, bir rahatsızlık, böyle bir ayrılık, ayrılık çanları, arkanızı dönmüşsünüz karşınızdaki kişiye.
Bu da bir sıkıntı olduğunu gösterir. Fakat sizin aranızda bir çekim var ne hikmetse, yine yan yana gelme olasılığınız çok çok yüksek diye gösteriyor. Evet, gösteriyor fincanınızın içi. 3 kişi yan yana gelmiş arkadaşlar, iddiaya giriyorsunuz. Yapabilirsin, alabilirsin, edebilirsin, tutabilirsin gibi iddiayı kazanacağınızı gösterir. İki kişi sanki bir oluyorlar. Siz tek başınıza tek savaş veriyorsunuz, tek mücadele veriyorsunuz gibi gibi düşünün. İnşallah verdiğiniz mücadelede sevinci yaşarsınız diye ümit ediyorum, ümit ediyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim her gün olduğu gibi. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Takdir edersiniz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Harikasınız. Çift başlı bir at kafası var. Çift at kafası var burada arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. İnşallah bir beklediğiniz nasibiniz iki gelsin kapınıza. Çok güzel. İlk kez böyle bir şey gördüm. Çift baş, tek vücut bir atın olması. Ortaklı bir işler de yapabilirsiniz. Hane içinde birlik ve düzeni sağlayabilirsiniz. Muradınıza ermek istiyorsunuz. Nasıl diyeyim? Belki herkes farklı fikirde, farklı zikirde, farklı niyetteydi ama böyle bir toparlanmaktan bahsediyor. Ve bir de ev çatısı çıkmış arkadaşlar. Ev çatısının çatının tam üstünde oturuyorsunuz ve gözlerinizi dikmiş gözetliyorsunuz bir yerleri. Haneme zarar vermeyin der gibi. Çok fazla mı korumacısınız bu aralar? Herkes haddini bilsin. Haneme zarar veremezsiniz der gibi duruş sergiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Çok güzel. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bize? Evet. Şöyle bir bakalım. Klasik kartlarımızla başlayalım. Sonrasında diğer kartlarla devam edeceğim tabii ki. Arkadaşlar dün video çekemedim, yetiştiremedim. Özel açılımlar çok fazla arkadaşlar. O yüzden yetiştiremiyorum. Sabah saatinde de olmadı mı? Bakın şu anda saat 8.30 çekimdeyim. O yüzden çekemedim bir türlü. Yazıyorsunuz, özelden yazıyorsunuz bir şey mi oldu diye. Bir şey olmadı arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Şöyle bir Evet. Zorlu bir çocukluktan geldiğinizi, blokajların çocukluktan beri başladığını, fakat sizi bunu enerjinizle birlikte kıracağınızı gösterir. Ben bunu kırarım, ben bunu yok ederim, ne olacak ki bu der gibi bir şeyleri hafife almak, basite indirgemek. Bunlar çok güzel şeyler. Kafamızda ne yapalım? Büyütüp dertleri, problemleri daha büyük, devasa büyük olaylara mı götürelim? Öyle değil mi? Bitti gitti, yaşanıyor, her şey yaşanıyor. Rabbim evlatla sınamasın, sağlıkla sınamasın. Önemli olan bu arkadaşlar. Ve burada zorlu bir kadınla mücadele. Aslan burcuna dikkat edin. Bu aralar Aslan burcuyla bir mücadele, bir çakışma, bir takışma olabilir. Dikkatli olun. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek para, sonsuza kadar yetecek sağlık versin Rabbim. Çünkü sizin mücadele edecek gücünüz var. Böyle bir mücadeleci bir tavrınız var hayata karşı. İnşallah burada güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Bazen çok hevesli, bazen de öyle bir hevesiniz yok ki yani sen sağ ben sağ bu ineği kim sağ gibi böyle bir dağılıyorsunuz yani. Birilerinin üzerine bir şeyleri atmak. Sen yap ben yapayım, sen yaptım ben yaptım. Bunları geçin artık. Lütfen toparlayın. Bakın 2024 yılındayız ve 25 ayın 25'inde keskin bir dolunay var. Yaptıklarınız, konuştuklarınız, tavır ve davranışlarınıza lütfen dikkat ediniz. Ve burada elim kolum bağlı, ben bir şey yapamıyorum. Nedense, ne hikmetse bana bir şey oldu, enerjim durdu sanki dediğiniz noktada merak etmeyin arkadaşlar. Anahtar kapıda. Koskocaman bir anahtar var burada. Yeni bir eve geçiş, yeni bir ofise geçiş, yeni bir araç alımı gibi gibi durumlar yaşanabilir. Mühendisliklerle alakalı ilgilenebilirsiniz ya da bir şeyi üretme konusunda yetenekleriniz olabilir. Bununla alakalı girişimlerde bulunabilirsiniz. Bir işiniz vardır. İkinci bir işi edinebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bir de karşınızda iki kişinin size devamlı telkinde bulunması, hayatınıza belki yorum katıyorlar, sizi kızdırabilir. Ama siz şöyle söyleyeyim, belki geçmişte sinirsel sıkıntılar, büyük sağlık sorunları yaşadınız. Acaba hastalığım tekrar nükseder mi? Üzülür müyüm? Bir daha bunları yaşar mıyım diyorsanız merak etmeyin. Kedi önünüzde. Bir de bir kadının nankörlüğünü yaşayabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir kadın olabilir. Anne gibi, abla gibi, teyze gibi, yenge gibi, hala gibi artık yakınlarınızdan bir kadının böyle bir durumunu yaşayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ne olursa olsun siz düştüğünüz yerden kalkmayı bilecek kadar da Güçlü bir yapıya sahipsiniz sevgili dostlarım. Ve burada diyorsunuz ki ben sanki arkadan vuruldum ve öldüm. Karanlıklardayım. Bir türlü düzelemedim, aydınlığa çıkamadım. Ama burada son karanlıktasınız. Farkında bile değilsiniz olayın. Her şeyin, her dibe vuruşun çıkışı güzel olur arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Ve burada eleştiri, çok fazla eleştiri var üzerinizde. Niye bu kadar eleştiriyorlar anlamış değilim ama lütfen şu eleştirenlere söyleyin. Eleştirmeyi bıraksınlar, kendilerine baksınlar. Kendilerini birazcık eğitsinler diye düşünüyorum. Şimdi her şeyin suçlusu siz olamazsınız. Hatalar yapmış olabilirsiniz. Fakat yanınızdaki kişilerin eleştirileri enerjinizi düşürüyor diye düşünüyorum. Ve burada evet, burada güçlü bir dua etmek vardır ya arkadaşlar. Şöyle bir enerjinizi toparlayıp güçlü kendinize belki 2-3 damla da gözyaşı dökün. Lütfen dualarınızı edin ve dualarınızın kabulü olacak, icabet edilecek dualarınıza ve bu dünyadaki kendi imparatorluğunuzu kendiniz kuracaksınız. Kendi hegemonyanızı kendiniz kuracaksınız. Kendi hayallerinizi kendiniz gerçekleştireceksiniz. Verilmiş olan, yapılmış olan hatalar, kederler, yaşatılmış olan her şey olabilir. Hiç önemli değil. Ama şurada şunu söyleyeyim. Yürek acınız var. Yüreğimi acıtan bazı olaylar yaşadım diyorsunuz. Şimdi bu yürek acılarına gömülürseniz yeni o imparatorluğu nasıl kuracağız? Bırakın bakalım, her şey güzel olacak inşallah ve nefes alacağız. Duygularınızın coştuğu bir dönemdesiniz. Sizdeki bu enerji ve sevgi ölüyü bile diriltir arkadaşlar. Bu kadar güçlü insan sevgisi, insan saygısı olduğu sürece önemli olan da saygıdır inşallah. Ve burada diyorsunuz ki ben kendi düdüğümü kendim çalarım. Başkalarının düdüğüyle, zurnasıyla benim işim yok der gibisiniz. Ve burada imparatorluğun tacını başınıza alıyorsunuz. Bir terfi, kıdem, değer kazanmak, birilerinin yanında onure edilmek, bunları yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle bunları göreceksiniz önümüzdeki günlerde. Ve burada şöyle söyleyeyim, öyle bir minderin üzerine oturuyorsunuz ki minder yumuşacık, kırmızı, kıymetli, altın varaklı kenarları bir minderde oturuyorsunuz. Siz kendi krallığınızı kendiniz kurarsınız. Hiç kimseye ihtiyaç yok bence. Ben öyle görüyorum. Zikzaklı giden bir yaşamdan sonra renkli bir yaşama geçer miyim? Bütün duygularım birbirine geçti. Ne olacak benim bu halim derken ruh eşinizi, ikiz alevinizi bulacaksınız, merak etmeyin. Ya da ben bir iş yapmak istiyorum, iş yapmak istiyorum. Yıllardır aynı muhabbet Dönüyor olabilir. Bir türlü düzene gitmemiş de olabilir. İşte bu konuda düzene gireceksiniz. Renkli ve hareketli bir yaşama geçiş, sağlamlaştırarak, iplerle böyle sıkılaştırarak, safları sıkılaştırın arkadaşlar. Böyle bir durum var burada. Ve ben duygularımı yaşıyorum, yapmak istediklerimi yapıyorum. Para kazanır mıyım diyorsanız, evet, para da kazanabilirsiniz. Paranın el değiştirmesi olabilir, bir şeyin satışı, alımı, satımı. Belki de bu işleri yapıyorsunuz. Belki bir pazarlamacısınız. Bu işleri yapıyorsunuz. Bilemem ama para akışında bir hızlanma var. Ben kendime güveniyorum. Bu basamakları emin adımlarla çıkacağım. Beni durdurmaya çalışmayın diyebilirsiniz. Ben o ışığı gördüm. O ışığı fark ettim. Siz merdivenlere çalılar dökebilir, çalılara takılayım diye düşmemi isteyebilirsiniz. Ama ben düşemem, düşüremezsiniz. Ben artık akıllandım, bu merdiveni kaçıncı geçişim benim diyebilirsiniz. Siz yılanı bile yumuşatırsınız arkadaşlar. Yılana bile çiçekli bir değnek geçirmişsiniz siz. Bir yılanı düşmanlık yaptığınız, hasetlik, fesatlık olan bir durumda yumuşacık kıvama getireceksiniz. Düşmanı da tatlı dilinizle yumuşatırsınız arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Sonsuza kadar gidecek bir dostluğa imza atabilirsiniz. Belki şimdiye kadar hiç birbirinizi anlamadınız ama böyle bir durum olmuş olabilir. Ve burada çam ağaçları, gecenin bir yarısı bile o kadar güzel gözüküyor ki yıldızlar, ay, burada yıldız gibi parlayacak, ay gibi kendinize güveneceksiniz. İkilemdesiniz, kararlarınızda ne yapayım, ne edeyim gibi kaygılarınız var sevgili dostlarım. Merak etmeyin, siz parayla oynayacaksınız. Parayla oynamak nasıl bir duygu bilemiyoruz ama inşallah Rabbim sizlere de tattırsın. Güzellikler yaşıyorum, bizlere de tattırsın. Ve burada sinsi sinsi yılan gibi sizi gözetleyen birisinin çiçekler, ağaçlar arasından böyle bir sizi gözetlemesi. Yani yaptıklarınız, ettiklerinizi, fikrinizi bile çalabilirler. Sizi izleyip izleyip beni yaptıkları gibi taklit bile yapabilirler. Yani birebir konuşmamın aynısını da benim şivemi nasıl yapabilirsin? Benim kendime ait cümlelerim vardır, özümde oluşmuş. Siz nasıl yapabilirsiniz? Aynı böyle arkadaşlar. Ve gözetleyin bakalım. İnşallah kendinizi sokarsınız diye düşünüyorum. Ve burada kurumuş bir dalı düşünün. Kurumuş bir dalda çiçek çıkar mı arkadaşlar? Zoru başarmak ancak böyle bir şey olsa gerek. Siz zoru başaracaksınız. Hayatınıza güzellikleri alacaksınız diye düşünüyorum. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bakalım. Kartlarımızdan sonra pozitif kartlarımızla kapanışı yapacağım. Sizi fazla sıkmadan hızlı hızlı anlatarak bir şeyler aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle beni bana anlat kartlarımız bakayım ne diyecek.
Ruhunu çürüten kıskançlıklar yaşıyorsunuz. Siz de kıskanabilirsiniz. İnsanoğluyuz. Ama burada sizi dibe çeken, kıskanan insanları lütfen hayatınızdan çıkarmak için bir çaba sarf edin, bir şeyler yapın. Aşırı özgürleşmek istiyorsunuz. Şimdi aşırı özgürleşmeyin demiyoruz ama aşırı özgürlük de insanın ayağını çamura götürür arkadaşlar. Biraz dikkatli olun lütfen bu aralar. Çaresiz bir vaziyet içerisinde kalmış olabilirsiniz. Bir çıkış yolu da arıyor olabilirsiniz. En kötü senaryonun içinde bile bir yanınız hala masum. Kimseye kötülük, fesatlık düşünmüyorsunuz. Yaptığınız iyilikleri başa tapmadan, başa kalkmadan lütfen siz iyi olmaya devam edin. Yavaş ilerleyen her şey sabrınızı zorluyor. Ancak bu sizin hayrınıza olacaktır. Hayırınıza değil, hayrınıza olacaktır arkadaşlar. Merak etmeyin. Seviliyorsunuz, özleniyorsunuz, biriyle bir hasret mi çekiyorsunuz? Hasretlik mi var acaba arada? Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ve burada diyor ki çözüm size çok yakın. Lütfen direnmeyi bırakın. Gururu, egoyu, bilmem neyi bunları bırakın. Güzel şeyler olacak. Hayatınızda güzellikleri yaşayacağız. Şimdi ne yapalım? Havalardan uçup yanımızdakilere devamlı eleştiri yaparsak, yerersek olur mu? Bizde de hatalar var. İnsanoğluyuz. Hepimiz dört dörtlük falan değiliz arkadaşlar. O yüzden güzel şeyler olsun ümit ediyorum. Çünkü anahtarı elinize almışsınız. Bir de bazen teslim olmak lazım. Olayın akışına bırakmak, Rabbimize teslim olmak gibi diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun. Şöyle pozitif kartımızla sakin olmamız gerektiğini söylüyor ve ben demelisiniz. Ben huzurun içinde hüküm sürmesine izin veriyorum. Huzurun içimde hareket etmesine, ilerlemesine izin veriyorum deyin. Huzura ihtiyacınız var. Kendime duyduğum aşk, varlığımın içine uyum sağlamaya davet ediyorum. Dinliyor, onurlandırıyor ve ruhumun ihtiyaçlarını karşılamak için çabalıyorum diyeceksiniz. Sakinlik, sevgide, aşkta, işte, parada. Hayatımız aşktan ibaret değil arkadaşlar. Hayatta neler oluyor? Evlatların rahatsızlıkları, evlatların problemleri, karı koca ilişkilerinde problemler, iş yerinde bir türlü o dengeyi tutturamamak, problemler, her şey olabilir hayatta. Ama burada içsel bir salıverme, olayı akışına bırakmak gibi diyelim biz buna. İnşallah salıverdiğiniz noktada cesur olun da diyorum tabii ki. Cesur olmak da gerekiyor. Fikrimiz ne olursa olsun fikrimizin arkasında durup bir şeyleri karşı tarafa ikrar etmek, söylemek de lazım. İnşallah sevgili dostlarım korkularınızı arkada bırakıp yeni bir hayata, yeni bir döneme koşacaksınız, koşacaksınız.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Nokta dahi olsa yorumunuz benim için çok kıymetli. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.